Arkadaşlar yayına hoş geldiniz. üç dört dakika içerisinde bakacağım yorumlarınıza. Bir beğeni gelmiş. Yorumları açayım. Ve şimdi oyuna geçelim. Abi sadece bu oyununu oyunu mu oynuyorsun? Evet. Genelde öyle. Fuat Ergin abi beni hatırladım. Evet hatırladım dünden. Hiç. Abi adımı okumuşsun. Bob Promire hoş geldin. Okudum adını. Hariç. Harç. Evet güzel. Hira. Bira. Bira olmaz arkadaşlar. Har. Ay beni atı tabii ki hatırladım Baba Pro. Abi şükür açtın canlıyı evet. Ee, Prenses Ponçik seni de hatırladım evet. Üzgün Pofan'ı hatırladım seni de. Çoğunuzu hatırlıyorum arkadaşlar. Çar. Ee, başka bulan var mı? Haç. Güzel. Son kelime ile başlıyor. Basit bir kelime. Bir işten atılma. İşten atılma anlamına geliyor. İhraç.
yüz on dokuz kişi olmuşuz. Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Geldim abi, dün canlı yayın açtın mı? Dün evet açmıştım aynen. İki kere mi bir kere mi ne? Galiba iki kere açmıştım. <coughs> Rain evet seni de hatırladım. Cem. Cemil. Cemil olabilir mi Cemil? Çelebi olmaz. Kaçta açtın abi görmedim. Dün dokuz gibi miydi neydi herhalde? Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Duru Rüzgar der misin dedim. Mil. Celp bakalım yokmuş. Bel güzel. Arkadaşlar basit düşünün. Bille başlıyor. Bir tane uzun bir kelime var. Emel. Bil ne olabilir? Ee, Keşan hatırladım seni tabii. Emel'i yazdık. İki saattir YouTube'dan çıkmıyorum ki. Aç hemen gireyim. <laughs> Bilim. Bilim olmaz. Arkadaşlar çok basit. Bilmece evet. Bilmece. Hı. Lemi. Başka bil olmadı. Başka var mı bulan? Mil cevabı gelmişti sizlerden. Onu yazmıştık. Ece. Başka. Abi Zehra Ela der misin dedim. Abi peki moderatör olmayı düşünüyor musun? İnan e, benim için de iyi olur ama yapamıyorum. Telefondan ayarlayamıyorum bir türlü onu. Halledemedim yani. Emil. Emil olmadı. Bile. Güzel. Mile olmadı. Abi Zehra Ela, Ela der misin? Demiştim galiba demin. Cemil'i denemiştik arkadaşlar. Cemil. Lebi. Başka ne olabilir arkadaşlar? İlemi. İle diyelim. İle İ, İ M C. İ M C. Çok güzel. Son iki kelime kaldı. Ne olabilir? Biri L ile başlıyor. Biri de L ile bitiyor. Ne olabilir? Dört harfli. İkisi de dört harfli. Lemi. Lemi değil. Lime evet. Güzel. Diğeri E ile başlıyor. L ile bitiyor arkadaşlar. Ecel bakalım. Tebrikler. Bu arada yüz doksan beş kişi olmuşuz. beşte beğeni var. Ay bak artık başka oyuna yeter. Hatta başka. Bence başka oyuna çünkü en sıkıcı olmaya başladı.
Yani kelime oyunu güzel bence ya. Neden? Başka ne, telefonda yani interaktif bir şekilde ne oynayabilirim ki? Hani siz yazıyorsunuz, ben buraya ekliyorum. Bence de kelime oyunu güzel yani. <clears throat> Isırık. Değil mi? Evet, gayet iyi yani. Sır, sırık, sırık, sıkı. Ya bir binlerce oyun var. Ya var evet ama yani ne bileyim. Hani güzel geliyor ya bana. Ben çok öyle çeşitli de oyun oynayan biri değilim açıkçası. İkbal abi bilmece oyunları oynar mısın? Yani olabilir. Bilmece oyunları da olabilir evet. Bu tarzsa eğer oynanabilir yani. Isı yazmışız başka. Kısır. Onu da yazmışız arkadaşlar. Kır. Son iki kelime kaldı. Biri dört harfli, biri üç harfli. Kırı yazmıştık galiba. Ne olabilir? Sık. O yazmışız. Başka. Kısa. Kısa olmaz. Pır. Kısa. Kız. Başka. Pır. Pır. Olmaz bence ama bakalım olmadı. Irk. Evet güzel. Son kelimemiz ne acaba? Rızk mı? Sanmıyorum ama bakalım. Olmadı. Başka. Abi Azerbaycan'a gelir misin? Ee, yok hayır yani. Hiç gitmedim. <clears throat> Kırk. Kırk olmaz ama. Ne olabilir? Kırp. Olmadı. Kısa olmaz. Sıkıyı denedik mi? Denemişiz. Sırk. Sırk olmaz bence ya. Sırp desek. Sırpmış. Evet. <clears throat> Sırp yazan var mıydı? Görmedim ama. Yok abi kelime oyunu gibi değil. Daha güneş nerede diye sorular var. Güneş aramıyorsun. Güneş kelimesine tıklıyorsun. Hmm. Yani olabilir aslında. Deneyebilirim. Belki diğer yayınlarda falan. Genç. Geç. Üçgen yazdık. Güven. Gü Ay pardon. Güven. Güven. Bir de güvenç de olur bence. Gün.
Güve. Güve de yapalım. Başka. İkbal abi neresi? Urfalıyım ben. Gen. Güveç. Güveç. Son kelime kaldı arkadaşlar. Ne olabilir? Güç demişsiniz. Tebrikler. Harikasınız. yüz kırk iki, yüz kırk iki söyleyemedim. yüz kırk iki kişi olmuşuz. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Hemen geçelim. Abi benim çıkmam lazım. Kendine iyi bak Baba Pro Mahir. Görüşmek üzere. Ee, Prenses Ponçik ben Urfalıyım. Az önce de dedim. Abi kaç gündür canlı yayın açmıyorsun? Yok ya, her gün açıyorum ben. Hiç e, fire verdiğim gün olmadı yani. Öyle hatırlıyorum. <clears throat> Tekme. Pardon. Tekne olur herhalde. Teneke. Başka? Tek. Yetenek. Güzel. Etek. Başka? Tek yazdık mı? Tek yazmışız. Kene. Güzel. Teke. Evet. Ket. Ket vurmak. Yemek. Yemek olmaz. M yok. Teke yazdık. Kete. Puan aldık. Güzel. <clears throat> Ay. Ten. Ekmek olmaz. Keten. Evet. Başka yek. Yek. Abi Urfa. Evet Urfalıyım Murat. Yeteneği yazdık. Yen. Yen olmadı. Kent. Kent. Etken. Etken. Güzel. Başka. Son iki kelime kalmış. Net. Son kelime üç harfli. Net. Başka. Ten. Olmadı başka. Ney. Tebrikler. Süpersiniz. <coughs> Ay. Abi canlı yayını her gün izliyorum. Teşekkür ederim Üzgün Pofan'ı. Abi ben de Urfalıyım. Aa, güzel Murat. Sevindim. Abi sen beş bin abone olursun. Amin. Ha, teşekkür ederim Güney. Dazlak. Ada. Kaz. Dalak. Dal. Kal. Başka. Kaza. Son kelime K ile bitiyor. Adak. Ay yazamadım. Bu bölüm de bitti. Ay ben okulda olduğum için kaçırıyorum yarısını. Şöyle Prenses Ponçik yani zaten yayınları genelde akşam yapıyorum hafta içi.
O yüzden kaçırmıyorsundur bence. Kaçırmazsın. Gündüz yapmıyorum hafta içi. Sadece hafta sonları e, gündüz saatlerinde yapıyorum. Hal, mal, başka meal, ela, hale, hela'yı da yazalım. Mel. Abi altı gibi geliyorum da. Ben zaten yani en erken altıda açıyorum. Bazen altı buçuk, yedi falan. Amel, elma, ham. Yarın kaçta gelir? Yarın on bir on iki civarı düşünüyorum. Ee, şey yani gündüz saatleri. Alem. Son kelime arkadaşlar üç harfli. İkinci harfi E. Ne olabilir? Ee, ne olabilir? Ne olabilir? Ham olamaz. İkinci harfi E olacak. E, E, E. Mel. Değil. Başka. Hel. Hel. Başka. Lem. Hem. Güzel. Bitti. <clears throat> Malbork. Malbork Kalesi'nde bitirdik. Bakalım. Yeni bölüm nereye gelmişiz? Abi ismi oku. Fatma Kara. Süpersiniz dediğinde hoşuma gidiyor. <laughs> Teşekkür ederim. Rain. <coughs> Sen okulu bitirdim. Evet, ben okulu bitireli bayağı oldu. yirmi yedi yaşındayım ben. Ben lisedeyim. Güzel. Lise güzel ya. Severim liseyi. Pagan. Nar. Nara. Başka. Par. Pana. Arpa. Rap. Rap. Rap falan filan. Ana başka. Ara. Arpa yazdık. Gar. Garp desek. Garp. Son kelime pranga. Pranga. Ahmet Arif'in e, Hasretinden Prangalar Eskittim isimli bir şiiri vardı. Çok da severim. Şiiri bir de şiir kitabı. <coughs> Abi söylüyorsun yer her yazdığımı okuyoruz. Teşekkür ederim Kesan. Keşan pardon. Kesan mı Keşan? Kesan sanırım. Abi kaç abonem var? Ee, Güner yirmi iki bin küsürdü. Ama küsüratını tam hatırlamıyorum. Ee, arkadaşlar şey üç harfli olmuyormuş. Fasulye. Yani en az dört harfli olacak. Yulaf, sufle, Fulya. Fulya. Güzel. Yulaf yazdık. Başka? Ee, başka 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 bulan var mı? Üç harfli olmayacak dediğim gibi sufle. Sufle güzel ama çok da öyle sevmem yani, normal. Yulaf yazdık. Başka? Asel. Olmadı. Başka? Sel olmaz. Üç harfler olmaz. Elyaf. Süpersiniz. Başka? Elyafı yazdık. Evet. Elf olmaz. Yas olmaz. Üç harfler olmaz. Zeynep kanalı abi ben gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Yufka olmaz arkadaşlar. Abi Ronaldo mister Beast konuşması var. İzle, izler misin? Yani yok izlemedim ama bilmiyorum, belki izlerim bir ara. Afel. Afel mi? Bakalım ne demek ki o. Self. Olmadı. Yaz. Yaz. O nasıl bir kelime onu bilemedim. Ronaldo Messi mi? Ronaldo. Fesil. Fes. Fesil nasıl olacak? Fule. Aysu. Sela. <coughs> May. Uysal. Güzel. Başka fosil olmaz. Fule. Yaz. Yunus. Uysal. Sual. Sual evet. Sual. Son iki kelime kaldı. Suali de yazdık. Bela olmaz. Fule. Fule ne demek? Çıkmadı zaten. Sufleya. Sufleya. Leya olmadı. Sefa desek. Sefa. Son kelime L ile bitiyor. L, L, L. Ne olabilir? Sual, sual tarzı bir şey mi acaba? Yela. L ile bitecek arkadaşlar, unutmayalım. Dört harfli L ile bitiyor. Dört harf. Faul. Faul olabilir evet. Tebrikler. iki yüz on beş kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. <coughs> Elif Sinem Boyraz. Ay ben gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. <coughs> Asya. Konya. Konya. Abi selam Abdullah Çiftçi olsan da selam, hoş geldin. Oyna. Oynak diyelim. Kan. Kan bile kırmızı değil. Kara kan. Nay. Kan. Noka. Noka mı? Okay. Konak. Konak olmaz. Konyak. Konyak mı? Yan. Kanyon. Kanyon. <coughs> May. Başka.
Koy güzel. Başka? Yok. Az kaldı arkadaşlar. Bölümde bitiriyoruz. Az kaldı. Onay. Süper. Kano. Kano güzel. Son kelime. Çok basit. Özçelik ailesi dedim. Oya süpersiniz. Bu bölüm de bitti. Bu arada arkadaşlar bu canlı yayınımı henüz ilk defa görenler, yani önceden gelmeyenler varsa yazabilir, merak ettim. İkbal abi ChatGPT'ye sordum, sana bütün hatları söyledi. Sen ne dersin? Senin eee tanışmak gerçekten büyük bir şans. Her zaman pozitif ve ilham verici oluyorsun. Şey mi yani ChatGPT benimle ilgili mi onu dedi? Keşan anlamadım. <coughs> Ay. Komutan. Ko komut olur. Komut. Toka. Başka mat. Mat yazmışız. Tak. Tokat. Tokat olmaz. Akut. Ay, ben seni yeni tanıyorum. Hoş geldin o zaman Abdullah. Başka tam. Komuta yazarsan olur. Komuta. Aa evet. Komuta. Ben komutan, aklım komutana gitti bir an ya o yüzden. Tok. <coughs> Kum. İkbal abi engelledin mi? Yo hayır. Ne oldu ki? Kesin anlamadım. Okuma. Okuma. Zaten ben şu an kimse engelleyemiyorum burada. <laughs> Öyle bir e, işlem yapamıyorum. Kat. Okumayı yazdım mı? Okuma. Tam. Kamu. Kod. İkbal abi Zehra der misin dedim. Ee, başka katman olmaz. Moka. Aton. Atom herhalde. Koma. Son kelime kota. <coughs> May. Rain ay ben çıkıyorum. Bye. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kalay. Aylık. Aylık. Ölme abi. <laughs> Öksürüyorum sadece ya. Kayak da yazalım. Kayalık güzel.
ChatGPT sana dedi. Aa. Sevindim o zaman. Güzel şeyler söylemiş. Yakın. Yakın olmaz. Kayak. Kıyak. Kıyak. Kayak, kayalık. Başka aylaklık. Aylak. Aylak diyelim. Aylaklık olmuyor. Ayak olur evet. Abi hayır engellenmiyor. Keşan niye engelleyeyim seni? Layık. Hmm. Yaka. Yakalık. Başka yıka. Yıka. Olmadı. Yalı. Yalak. Yalak. Güzel başka ayı. Ayı. Ayık yazmış mıydım ya? Yazmamışız güzel. Yalaka. Yalaka. Olmadı. Ee, Abdullah kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Yine gelirsen bekleriz. Akıl yazdık başka. Kıl. Başka. Kal. Yakı. Yakı. Kayık. Kayı yazmadık mı? Kayık. Kayı bence yazdık ya. Yazmamışız ilginç. <laughs> Ak- akıl. Akıllı yazdık herhalde. Başka. Yıl. Son kelime arkadaşlar. İki tane A çıkmış bakın. Sol alt kısım. Ay pardon ben yine çok fazla yazınca chatte gözükmüyormuş. Ha. Yok yok hayır engellemedim ya. Niye engelleyeyim? Alay, alay, al. Ay, evet güzel tebrikler yine bildiniz. Bu arada yüz seksen bir kişi olmuşuz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Hmm, ay boğazım. Ne demişsin? Ya bırakıp gidemiyorum. <laughs> Ee, oyunu sevmene ben de sevindim. Dilek. Başka deli. Deli. Dik. İlkel. İlkel. Ay yazamadım. İlkel. Bir de ilke diyelim. Delik. Delik. Kedi. Evet. Kel aynen. İlke yazdık. İlk. İle. Dil. Ee, başka ifade görüş olsun. Benim çıkmam lazım birazdan. Geri girerim. Ee, Kesan e, kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İlik.
<coughs> Ay. Delilik. Delilik. Süper. Ay ben hatırladım mı? Ayhan Eymen Şengül hatırladım diye aklımda kalmışsın. Ama bilemedim. Görüşürüz kesin. İki. Başka az kaldı. Delil güzel evet. Kil. Son kelime dört harfli E ile başlıyor, İ ile bitiyor. elli. Süpersiniz. Ferdi Fan yedi. Benim yazdıklarıma bakmıyorsun. Dikkat etmemiş olabilirim. Kusura bakma. Kusura bakma lütfen. Mümkün oldukça yazdıklarınızı okumaya çalışıyorum. Nazan'ın Dünya Malı Yeva. Ay ben çıktım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hatırladım. Evet, seni hatırladım. Ayhan. Çapa. Ay ben çıktım. Görüşürüz. Taç. Tap. Paça. Paça. Çat pat. Çat pat. Çat patın çıkacağını cidden düşünmemiştim bu arada. Çapayı yazmışız. Çatı. Tat. Başka ata. Son kelime Ç var, A var. Çap. Bitti. Çok hızlıyız. Çok hızlıyız. Çat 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 çat. Aynen. <clears throat> Çok çok hızlı bir şekilde akıyoruz gidiyor. Kafa. Kafa evet. Kafe. Başka kaf. Ara. Ara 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 çünkü kalbim yara başa sara sara. Arkayı da yazdık. Başka kar. Far. Ee, Nehir güzel cümleler için çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel iltifatlar ettin ki. Abi uyuyacağım gitmem lazım. Yani yine öz- üzgün Pofan'ı görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Fark. Fark. Raf. Raf. Deli deli aynen. Aynen Nehir evet. Ee, far, fare, fare. Abi yaşın kaç? yirmi yedi yaşındayım. Karayı yazdım galiba. Kar, kar da yazmışım. Arka, Araf, Araf güzel. <clears throat> Başka arkadaşlar Araf'ı yazdık. Karaca. Karaca olmaz. Abi görüşürüz. Benim çıkmam şimdi görüşürüz. Babaannem görüşürüz. Ee, Fuat Er'in kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Harf olmaz. Başka arka olmadı. Başka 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 var mı bulan var mı bulan var mı bulan. Bu arada yüz yetmiş üç kişi olmuşuz ha. Bayağı iyi sayı.
Ara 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 çünkü kalbim yara. Şuradaki şu şeyle şarkıma fon yapmaya çalışıyorum. <laughs> Yalnız yorumlarınız gitti bir an. Ne oldu acaba? Ya bu yorum gitmeyi çözmek istiyorum ya. Acaba yorum gidince nereden nasıl çözebilirim? Bunun bir çözümünü bulmam lazım. Yani bakayım. Hmm. Yani şimdi yorumlar gidince ben yorumları nasıl getireceğim? Yorumları bir daha nasıl görebileceğim? Yani neden böyle saçma sapan problemler oluyor acaba? Sadece oyun oynuyoruz oysa. Başka bir şey de yapmıyoruz ki. Akışınız devam ediyor diyor ama yorum göremiyorum yani. Problem bu. Bu problem. Acaba interneti kapatıp açsam mesela, yayını kapatmadan yayın dursa falan. Etki eder mi bilemedim. Arkadaşlar şu an yorum yapıyorsanız acaba ee, evet yorum yapıyoruz demek için beğeni atar mısınız? Bir tane de olsa. Mesela yirmi dokuzu otuz yapsanız yeter anlamam için. Muhtemelen atıyorsunuzdur zaten de, evet olmuş. İşte yorumları göremiyorum şu an. Çok sinir bozucu bir şey. Kapat aç yapayım bir dakika. Gerçi oyunla alakalı olduğunu hiç sanmıyorum ama. Oyunla neden alakalı olsun ki yani? YouTube'la alakalı bir şey bu. Hatta otuz altı yapmışsınız. Teşekkür ediyorum. Ee, yani ee, neyle alakalı ki bu ya? Çok sinir bozucu. Mesela şunu kapatsam yorumları şuradan. Mesela iki üç dakika beklesem düzelir mi? Bence düzelmez. Boşa beklemiş olurum. Of ya of. Gerçekten sinir bozucu. Arkadaşlar şöyle yapayım. Yayını kapatıp yeniden açacağım. Şu an beni izleyenler ve sesimi duyanlar. Yayını kapatıp yeniden açacağım hemen. Abone olduysanız zaten hemen görürsünüz. Abone olanlar rahatça görebilir. Ee, o şekil. Başka bir şey demeyeceğim. Hemen geliyorum zaten. Kusura bakmayın. Yani bu iki üç haftadır olan bir problem ve çözüm bulamadım. Hemen geliyorum.